Selam arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Among Us. Şşş. Hadi ben yok ya, sivilim ben. Üç tane impostor var. Yuu. Hop, beni alacak gibi. Ee, burada basit görevler var. Yok, bura çok uzun sürüyor bu görev. Oh. Kameraya hiç bakmayacağım çünkü kameranın yanında hiç yapmıyorlar. Yani birini öldürmüyorlar. Öldürmüyorlar. Evet, bu iki. Ben şu şey şapkalıdan şüpheleniyorum. Hangisi o? Dur, bulamadım. Heh, Yazat. Kim? Ben yaptım herhalde. Yo, o yapmış. Yazat. Hmm. Ne diyorlar? Bu elektrik.
Ada.
Hmm. Yazat gidiyor kesin. Aa, aa, o da olamazdı yani. Yazat da yani o elektrik odasındaydı.
Dede.
Ama oymuş. Demek ki başka bir tanesi öldürdü. Yani üç tane var. Of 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 of. Şunu yok, şu köşede var bir tane.
Ada.
Korkuyorum. Ve hep böyle görev yaparken alıyorlar beni.
Ada. Puta.
Neyse, burada kamera var. Kamerada biri varsa beni görür. Ama alacaklar ya beni. Ben biliyorum. Ben Arda'ysam bu işi biliyorum. Alacaklar beni.
Sen nerede göster bakayım bana.
Neden diyorsanız hep ben görev yaparken ölüyorum. Oo. Bismillah. Dur. Yok, burada da bir görev yok. Oradaki görevi yapmak istemedim. Çünkü orada kesin biri vardı yani. Ama adam hiç kendini belli etmiyor. Complete. Bak şu da olabilir. Aha. Raport. O şeydi ya, hatırlayamadım. Hangisiydi? Hangisiydi ya? Ha, mordu, mor mor. Mor. Mor, morun İngilizcesi neydi ya? Ya bak unuttum şimdi. Neydi harbi? Unuttum. Neyse ben mor diyorum. Stop.
Acaba aralarında Türk var mı? Yani çünkü oho yani ben değilim. Ben raport ettim. Ama boşuna oy verdiler. Neyse hayalet takılırız. Imposter. İki tane aha ben değilim. Var ya o morun peşinde dolanacağım. Nerede o? Ha burada. Ben masumum, ben masumum. Senin yanına meleklerimi takacağım. Birini öldürdüğün an. An defat. Ben bilirim. Tamam, benim asıl rengim işte bu. Green. Atıldık. Hmm, yeni bir tanesine girelim. Şuna. Tabii kardeşim de var burada. Bazı serverlarda hızlı koşma, yavaş koşma var. Hmm, bak bu serverda yavaş koşuyorlar. Hadi biri çıkmadan yes girdik. Hmm. Şş, hadi benim. Aa, üç tane var. Ama üç tane olunca da çok zorlu oluyor. Ama biz zoru severiz. Şu kırmızı ya. Görev yapıyor gibi yapıyor. Arkadaşlar ben şu butonu açıp basmalarına çok sinir oluyorum. Elim raportta duruyor. Ben ne zaman bir ölü görürsem panikliyorum. Bakayım yok. Aha. Kapalı kapı. Ha beni kapatma. Tamam. Kart geçirme. Aa, rapor. Ya. Koskoca map'te bulamıyorlar ya şu adamı. Aslında renk unutuluyor. Ne diyorlar? Pink. Pink. Red. Aynen pembe olabilir. Ama burada iki tane pembe. Tam. Hmm, şu başka bir renk. Ama iki tane var. Hangisi yani? Açık mı? Koyu mu? Sen rapor. Red. Pink. Pink yaptı diyorlar. Ben de bence.
Pink diyelim biz de. Pink, pink, pink. Bazen bu oyunda çok suç atma da oluyor. Hmm. Good. Hmm. Aynen. Pink yapmış, pink. Herkes pink'e oy veriyor yani. Oo. Ama hangisi yani? Hangisi? Ben anlayamadım. Bir tanesi koyusu var, şeyi var. Kaç tane kaldı? İki. Tamam, gitmiş. Yanlış kişiye oy verdik be. Bak burada çok adam var. Burada duracağım. Ama öbürleri görev yaparken alabilirler beni. O yüzden de tehlikeli. Elektrik. Aha, kapı kapandı. Topuk. İçerideki impostor. Şuna neden basıyorsunuz? Blue. Ne oldu? Ama neden işte? Adamı suçluyorsunuz da neden? Yes, blue. Evet, blue. Bak şimdi kaç tane mavi var? Bir, iki. Hangisi koyu mu? Bir dakika.
Donut.
Hangi renk?
Bu. Bu bu. Araba. Va.
I-ı, veremem Ömer Faruk.
Va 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 va.
İki dakika durduracağım arkadaşlar. Durdurmayacağım hatta. Kardeşim var. Kardeşimle oynuyorum. Bana neden oy veriyorsun?
Adı. Ç.
İki yanlış adamı yolladınız işte. I-ı, sen basma Ömer Faruk. Bak şu kırmızı da olabilir. O çok peşimden geliyor. Kamera odasına gidelim. Yine bura kapalı. Oo, oy. Bas.
Safe. Tamam, maviyi kullanacağız. Ee, tamam mavi. East bro. Hmm. Mavi diyorlarsa mavi yani. En çok oy maviye çıktı. Meeting. Ah, elim çarptı. Sakin. Adamlar küfretmeyin chatte ya. Hep küfür küfür. Evet. Kullandı. Aha. Bana veren var mı? Yok. Gitti mavi. Bu oyunun şeyi bu yani. Sen hiç konuşmayacaksın, şey olmayacak. Aha, yanlış adam göndermişiz. Şu kırmızıdan şüpheleniyorum. Şu şeyden de var. Bak o hep kendini şuraya gidip bak birini alacak. Birini alacak. Bak orada bekliyor. Kapılar. Bunlar da var ya, ben tam oraya gidiyorum. Olay var. Hemen bas. Arkadaşlar bu maç bitince video bitecek. O yüzden white beyaz. Bakayım beyaz hangisi? Beyaz Yorumongay. Kötüymüş beyaz. Ay yanlış yazdık purple. Hı. Hiç Türk yok. Hmm. Ben bunu diyorum ya. Neden diye sorarsanız Neden diye sorarsanız hep kendimi kilitliyorum. Şeylerde var kilitleme özelliği. Aa, gidiyor şey. Ee, imposterlarda var kapıyı kilitleme. Aa, beyaz gitmiş. Not imposter. Adam imposter değilmiş. Boşuna yolladık. Herhalde biz görevden kazanacağız ya. Alıyorlar da görevden kazanabiliriz belki. Ya neden basıyorsunuz şuna? Bro. Neden? Red ne yapmış Red? Aynen Red. Red. Yok ya. Let's play. Kırmızı çok şey duruyor. Not. Hmm. Aynen. Red. Benim oyun red'e. Bro. Yo. Kahverengi. Adam hiçbir şey yapmamış. Hmm, gitti kırmızı. Bana neden oy veriyorsunuz? Kesin o kırmızı demiştir. Neden diye sorun. Bak dedim ben. Kırmızı. Son bir tane kaldı, o da pembe olabilir. Ama ama pembe beni almadı ya. Hadi kendi kilitle içeri. Şu taraftan gidelim. Bu taraf çok tehlikeli ya. Hiç böyle şey. İkili grup yok. Bir tane var ama o nerede? Sen misin ya? Ah, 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 ah. Set var. Oo, beni alıyor bir de. Ben demiştim pembe. Çok iyi, çok iyi. Herkesin ortasında öldürdü beni. Ne? Pink ya. Pink.
Pink. Empty. Kill. He? Pink. Hmm. Hmm, bakalım kime kullanacaklar. Hadi işte bu. Kazandık victory. Victory, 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 victory. Ben dedim işte. Ortalıkta adam öldürülmez. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve şunu söylemeden geçmeyeyim. Arkadaşlar, bu video yirmi beş like gelirse devam gelecek. Arkadaşlarımla oynayacağım. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.